Ya sen neredesin ya? He? Nereden geliyorsun yine?
Kağıt aldım, yoğurt aldım.
Yoğurt aldın, kağıt aldın. Hastaneden geliyoruz biz. Sen niye bizi arayıp sormuyorsun?
Ya
Hastaneden geliyoruz biz. Niye arayıp sormadın bizi sen?
nereden geliyor?
Hastaneden.
Kime geldi?
Ha, boncuğu. Ameliyat diyor doktor. Bu kapıyı da ne olmuş bu ya?
Sağlık olsun.
Ameliyat diyor, ameliyat.
Allah'ım acil şifalar versin.
Ameliyat olmasa yürüyemez diyor.
Ne yapalım? Kader neyse o yazar.
Bakacağım mı hanıma?
He?
Birisi bakması lazım diyor. Bakacağım mı?
Ben nasıl bakayım? Ben kendime bakamıyorum.
E ne yapacağız o zaman?
O zaman karı tutacağım.
Karı mı?
Ya.
O zaman emekli maaşını vereceksin.
He?
Emekli maaşını vereceksin.
Kim var?
Ela var. Emekli maaşını vereceksin o zaman. Yoğurt almış erkek ya.
Zaten biliyor.
Komple kadına vereceğiz, kadına.
He?
Komple kadına vereceğiz.
Kadın komple almaz.
Kaç paraya gelecek kadın bakmaya?
He?
Kaç para biliyor musun aylık kadın bakması? 25 milyar.
Yok, yalan.
Kaç para?
Yok. 2000 liraya almayanı doğuyorlar.
2000 liraya kadın mı bakılı baba?
Var tabi.
Sen nereden çıkardın bu 2000 lirayı?
Var var.
Nerede varmış bu?
Köy yerlerinde.
Ya bu köy yerindeki karı da vallahi billahi senin bu köy ile alaka neyin bitmedi ya? Köyde karı mı kaldı ya? Köyde karı mı kaldı babam?
Kaldı kaldı.
Nerede kaldı? Hani?
36 tane karı var.
36 tane karı var. Nerede bu karılar?
Gelecekler.
Tamam sen 10 bin lira veriyor musun şimdi? He?
He?
10 bin lira veriyor musun sen 10 bin?
Yok, veremem.
Bak 10 bin de ben vereceğim. Kadın tutacağız.
He?
10 bin sen ver. 10 bin de ben vereceğim.
Yok ben.
Kadın tutacağız.
O zaman harçlık veremeyiz ona.
Bırak veremeyelim.
He?
Artık veremeyelim. Yapacak bir şey yok.
O ya ona bağlı, o ona söyle. Ne kadar söylesem ben anlamam.
İyi. O zaman söyleyelim bakalım. Anne. Geçmiş olsun de hanıma. Geçmiş olsun de bir. Geçmiş olsun de.
He?
Geçmiş olsun de bir. Geçmiş olsun de.
Geçmiş olsun.
10 bin lira veriyor. Ne diyorsun?
Neyse yapacak bir şey yok.
Yanımdan geçtiniz. Bu yoktu ki arabada.
Ne zaman?
Önüme araba geldi. Kapıyı acele acele açtım. Ben de oradaydım.
Bunu bıraktım ben bir yere gittim geldim. Sabah 8'de biz ayakta değil miydi?
Ayakta dedim ben hastaneye gidiyoruz dedim.
E demiş sana hastaneye gidiyorum diye.
He?
Hastaneye gidiyorum diye demiş sana.
Vallahi dedim.
Demedi.
Kur'an çarpsın dedim.
Yok demedi.
Hastaneye gidiyorsun dedim böyle yaptı.
Yok demedi. Demedi ya.
Tövbe estağfurullah.
Görmedim bile ben.
Lan ben kapıda gidiyorum ben hastaneye dedim mi?
Görmedim bile ben.
Tövbe estağfurullah.
Görmedim.
Dedi bıraktı yedi.
Ne zaman danıştı da o zaman danışacak.
Allah.
On parmak hazır. Vallahi ipe götürüyor seni.
Götürür mü?
Şu Ela nerede soğuyor kazık gibi olacak.
Getirir mi? Ela lavaboda anneciğim. Gelsin bir tamam ya. Götürür mü ipe?
Götürür.
Ayak bitmiş. Felç. Ameliyat, riskli ameliyat. Ya diyor ameliyat masasında kalır diyor. Ya da diyor sakat kalır. Ya da diyor iyileşir. 3 tane seçenek var diyor. Hangisini yapalım? Ne diyorsun?
Ben karışmam. Ne yaparsa yap.
Ya sen bu karının kocasısın ya.
Yok karışma. Yok. Bence ameliyat olmasın öyle çeksin.
Hah onu söyle bana.
O zaman yemeği yiyesiye niye kaçıp da gidiyorsun?
Ne diyor bilmiyorum ki.
Şurada masadan bir şey götürmüyor.
O zaman diyor yardım edeceksiniz bana diyor.
He?
Ben diyor yemeğe hazırlıyorsam siz de toplayacaksınız, yardım edeceksiniz bana diyor.
Ben yapamam da çatamam da.
E kim yapacak yemeği o zaman?
O zaman karı tut.
Tamam ver 10 bin lira. Dur bir dakika.
Benim yerimde başkası kımıldamaz.
Ver 10 bin lira.
Ben ne yapayım canım? Ben nereden vereceğim 10 bin lira?
E nasıl tutalım karı o zaman biz?
He?
Karı nasıl tutacağız?
O zaman buna para vermeyeceğiz.
Tamam vermeyeceğiz buna para.
E tamam o zaman sen imzala kağıdı. Almıyorsun de o kadar. Karıya hepsini verelim.
Karının yaşı kaç olsun?
Karı yiyeceği içeceği de alır gelir yapar size yedirin.
Tamam karı kaç yaşında olsun karı?
He?
Karı kaç yaşında olsun? Karı kaç yaşında olsun?
Ben anlamam ona sor.
Kaç yaşında olsun karı?
Aman oğlum bırak eğlenme benimle ya.
He? Eğlenmiyoruz, doğru söylüyorum gerçek.
Derdim derdi aşk.
Ya bir soru soruyorum ya.
Ne bilirim ben oğlum ya.
Karı 3 gün durmaz, 3 gün.
Niye?
Durmaz.
Neden?
100 milyar da versen yine durmaz.
Neden? Neden?
Anam yüzünden mi?
He?
Bunun annemin yüzünden mi?
Geçim yapamazlar.
Yapamazlar değil mi?
Yapamaz.
O zaman en kötü babamı evlendirelim anne.
Bir temizlikçi geliyor başından ayrılmıyor.
Ne zaman temizlikçi geldi de başımdan ayrılmadı.
Doğru söylüyor.
Ya bırak çek.
Ya doğru söylüyor ya. Sen de vallahi ya.
Manyak mısın ya?
Sanki kendi altın. Kendi altın hiçbir şekilde.
Her yere karışıyor, her yere karışıyor.
Vallahi doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Ben
Ben doğru, ben hak ve hukuk bilen adamım.
dilimi tutur indi mi?
Demez. Demez. Hastane bilen bebek bir o yana gidiyor, bir bu yana gidiyor. Bebeğe diyor ki başım döndü, başım döndü. Allah Allah ya. Neyse kral, yoğurt kaç para olmuş?
He.
Yoğurt kaç para olmuş yoğurt?
80 lira.
80 lira o yoğurt.
Lan vallahi 105 lira yoğurt. Ama 115 lira.
80 liraya almış. Allah Allah ya.
Nereden almış, nereden?
Nereden aldın baba?
Ha şu birden.
Bim'den almış 80 liraya. 3 3 kilo.
Ben 105 liraya alıyorum. Ha orada. Daha aldığım yoğurdu el yarın 105 liraya aldım.
Ya 80 lira değil mi? 100 lira verdim.
Evet.
Hatta 21 lira geri verdi.
Tamam 79 liraymış işte.
Ya öyleyse başka yoğurdu.
Ne yoğurdu? Dana yoğurdu. Ne yoğurdu?
2 kiloluk falan
3 kilo.
İndirimdeymişti belki.
Ha fişi de.
Ha.
İndirime girmişti.
Ha adam. Ha, bu adam her şeyle yalan söylüyor ya. Evet 121 lira para vermişler. 79 lira. 3 kilo yoğurt.
Demek ki indirime girmiş.
Doğru mu?
Doğru baba.
İndirime girmiş, indirime.
İndirime girmişti, indirim.
He?
İndirime girmiş, indirim, indirim.
Yok öyle bir şey ya.
Eyvah eyvah. Tamam. Neyse dayı. Buna yok diye, yalan diye diye yemin ediyorum hayatımız yokla yalandan başka bir şey olmadı. Hayırlı günler.
Her gün yoğurt yiyeceğim diyor. Her gün.
Kim diyor?
Kim diyor?
Ha şuradaki adam.
Oradaki adam doktor mu ya?
Doktorum bu adam veriyor demek akıllı buna.
Doktormuş. Her gün yoğurt yiyeceğim diyor.
Her gün bamya yiyeceğim dedi, her gün pırasa yiyeceğim dedi.
Lakin nerede görüyor? Nerede görüyorum?
Yemedi.
Hiç.
Ben bunu yemem dedi.
Bir kere görüyorum bir daha yok.
Ya yoğurt her zaman var ya bizim evde baba.
He.
Yoğurt hep var ya.
Her gün koyup koyup buna yedirdi mi yemedi mi yedirmedi mi? Allah için söyle.
Gidelim.
Benim kızdığım erkekler kendi kaşığıyla alıp da yemesin. Tabağa koysun ne kadar yoğurt varsa yesin. Benim kızdığım gece kalkıp kafanın üstünde yoğurt yemesin.
Tamam. Haklısınız abi. Siz ne derseniz haklısınız. Tamam.
Ben her ay iki kere yoğurt alıyorum. İki kopa yoğurt alıyorum.
Ya oh, bu da yatıyor.
Bir görüyorum bir daha görmüyorsun diyor ya.
Moralimi bozacak işte.